Gezi macerada bugün Giresun dağlarındayız. Pardon, ormanları. Yanımda Mutlu var. Mutlu, neredeyiz bugün?
Bugün aşağı yukarı Kazık Dağı'ndayız.
Aşağı <laughs> Değirmenindeyiz arkadaşlar. Şimdi aşağıda bir manzara var. Efsane. Gel. Kameraman gel şöyle. Beni değil, manzara için.
Mikrofon olarak kullan.
Şöyle bir mikrofon hediye etti bana Mutlu. Şimdi aşağıya doğru iniyoruz. Şurada kayalar var. Kayalarda ufak mağaracıklar oluşmuş. Mikrofonun nasıl?
Harika abi. Mikrofon Çevir abi.
Şu mağaraları da çek. Mağaraları.
Mükemmel oldu. Mağaralara bak. Aa, ne mağarası bu? Kuzu kulak.
Gel Mutlu gel. Aa, daha neleri göstereceğim sana. Başına geldik. Mutlu, şelale hakkında ne düşünüyorsun?
Çok güzel. Bayıldım arkadaşlar. Buraya gelirken en çok da şunları çok sevdim.
Şelale.
Kaymıyorum. Neden kaymıyorum?
Kaymaz, sert ama. Şelaleyi göster. Gerçek eğlence!